Bugün burada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Atatürk diyor ki, özgürlük olmayan bir ülkede ölüm ve çöküntü vardır. Her ilerlemenin ve her kurtuluşun anası özgürlüktür. Şimdi Bülent Türker Anaokulu Çınar Ağacı sınıfı öğrencilerinden Azra Alkan'ı İstiklal Marşı'nı okuması için buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, Azra'ya çok teşekkür ediyoruz ve yerine alıyoruz. Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli, önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Şükrü Aracı İlkokulu 2C sınıfı öğrencilerinden Efe Demirtaş'ı 23 Nisan adlı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan.
Evet. Efe'ye de çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarla yerine alıyoruz. Bugün Türk tarihine güneş vuran bir gündür. Bugün milli bir bayram, bugün Atatürk'ündür. Yüreğinde kim anmaz bugün yüce atamı? Bugündür çocuklara bayramların bayramı. 23 Nisan demek, çocuk demek. Çocuk demek, oyun demek. Bayramımıza yarışmalar bölümüyle devam ediyoruz. Sandalye kapmaca ve balon patlatmaca yarışmalarını izliyoruz.
Gelin çocuklar,
Oynaya oynaya
gelin çocuklar,
el ele el ele gelin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. O vatan bırakın biz
Hadi oynaya oynaya çocuklar, oynaya oynaya.
Islanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar.
Evet, Efe sandalyeyi kaptı ve yarışmayı kazandı. Azra'ya çok teşekkür ediyoruz ve Efe'yi alkışlıyoruz. Evet, sırada balon patlatma yarışmamız var. Şimdi kuralı açıklıyorum. Balonu patlatıyorsunuz. Patlattığınız balonu elinize alıyorsunuz. En fazla balonu kim patlattıysa yarışmayı kazanıyor. Tamam?
Tamam.
Hazır mıyız?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
O zaman 3, 2, 1, başla. Evet, balonumuzu elimize alıyoruz. Patlatıp elimize alıyoruz. Patlatıp elimize alıyoruz. Az daha bir balon kaldı. Evet, şimdi balonları sayıyoruz. Sayıyoruz. Azra, Efe yanıma gelin bakalım. Efe'nin balonu böyle dönelim. 1, 2 ve 3 tane balon patlatmış Efe. Şimdi Azra'nınkini sayalım. Azra, sen de yanıma geliyorsun. 1, 2, 3 ve 4 tane balon patlatmış Azra. Bu yarışmayı da Azra kazanıyor. Alkışlıyoruz Azra'yı. Efe'ye teşekkür ediyoruz.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. 23 Nisan'ın 100. yıl dönümüne özel çocuklarımızın duygularını anlatabilecekleri birer cümleyle programımızı burada bitiriyoruz.
23 Nisan oyundur.
23 Nisan çocuktur.
23 Nisan barıştır.
23 Nisan emanettir.
23 Nisan Bayraktır.
23 Nisan heyecandır.
23 Nisan özgürlüktür.
23 Nisan Türkiye'dir.
23 Nisan Atatürk demektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizden de bu ne an, atamızdan armağan.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Ben bizim,
Bizim, bunlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan. Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
La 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 la.
La la la.
La la. La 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 la.
Kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi, kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam bize tüm dünyaya, dalgalanan bayraklara. Selam bize tüm dünyaya, dalgalanan bayrak gibi.
Gurur bizim,
Sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. La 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 la.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.